İyi akşamlar. Bu akşamki konumuz İsrail adalet sisteminde neler dönüyor, nasıl ilerleyecek? Kısaca bir özet geçmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti mahkeme salonlarında adalet mülkün temelidir diye bir ibare yer alır. Birçok Yeşilçam filminde de çocukluğumuzdan beri bu ibare aklımıza kazınmıştır. İsrail mahkemelerinde böyle bir ibare olmadığı gibi mülkün temelinin tapu kaydı olduğu kesindir. Tabii mülk ne anlama gelmektedir tartışılabilir. Mülk sadece taşınmaz mal anlamına gelmez. Aynı zamanda kendi benliğimizdir bir anlamda. Yani adalet yoksa biz de yokuz. Konu nereden nereye geldi? İsrail Yüksek Mahkemesi Bagats tarafından dün alınan ve Sağlık Bakanı Arye Deri'nin bakanlık atamasının geçersiz olduğu kararı çok ilginç bir gerekçeyle alındı. Bu gerekçeye göre Arye Deri, Başbakan Netanyahu'nun mantıksız bir atama yaptığı iddiasıyla alındığı belirtildi kararda. Sadece bu gerekçeli karar bile İsrail adalet sisteminde ciddi ve köklü bir reform gerektiğini kanıtıdır bence. Şayet yüksek mahkeme hakimleri vergi kaçakçılığı ve mahkeme anlaşmasına aykırı hareket ile suçlanan kişinin kanun maddelerinden filanca maddesinin falanca fıkrasına aykırı hareketten ve şu veya bu madde nedenlerle de bakanlık yapamayacağına karar verilseydi bu gayet olağan bir durum olurdu. Şayet İsrail adalet sisteminde böylesi maddeler ve karar vermeyi rahatlatacak yasalar yoksa acilen bir reform yapılması gerektiği de alenen ortaya konur. Konuyu tartışsın dostlar ki bir tanesi eski bir avukattır. İktidarın talep ettiği reform bu değil deyince de Bakan Yariv Levin'in reform tartışmasının diyalog ile parlamento çerçevesinde bütün partilerin söz hakkı verilerek tartışılacağı, hatta uzmanların dinlenmesi gerektiğini de beyan etmişti. Ancak İsrail muhalefeti gerçekçi bir reform ve diyalog yerine siyasi bir kavgayı tercih etti. Ve reform çerçevesi içinde iptali düşünülen gerekçenin aynısı ile Sağlık Bakanı atamasının geçersiz sayılması muhalefet ile birlikte adalet sisteminin de en tepesinde bulunan Yüksek Mahkemenin de adeta savaş açması olarak nitelendiriliyor.
Likud Partisi üyelerinden de aldığım bilgiler çerçevesinde temel yasalar içinde suçu sabit olmuş ve hapis yatanların bakan olamayacağı belirtilmektedir. Ariye Deri ise suçu sabit görülmüş ancak mahkeme heyetiyle vardığı anlaşma ile hapis yatmaktan kurtulmuştur. Para cezası ve o sıradaki milletvekilinden istifası ile cezahanesine de siyaset yasağı maddesi eklenmemiştir. Yani bu yazdıklarımı bu beyefendi ve ideolojisini savunmak gibi anlaşılmasın. Lütfen kimsenin yandaşı ve şakşakçısı değilim. Kişi şayet suçlu ise ve hırsız ise parlamentoda yeri olmadığını düşünenlerdenim. De bunun da yasalar kitabında yazılı olması gerektiğini düşünüyorum. Mevcut durumda olduğu gibi bu durum bakan veya başbakan için de değişiklik göstermemelidir bence. Likud Partisi üyesi arkadaşlar aynı şekilde düşünmüyorlar tabii. Ancak Başbakan Netanyahu'nun konumu farklıdır. Kendisi suçu sabitleşmemiş ve hüküm giymemiştir. Ki bu da mevcut yasalara göre kendisinin suçlu sayılmasını engellemektedir. Kısaca olaylar eksik ve kesin olmayan yasalar nedeniyle olduğunu anlamak zor değildir. Bu neden herkesin katılacağı ortak bir müşterek metin oluşturulması ve belki de bu reform halkın da katılacağı bir referandum ile yapılması daha da uygun olacaktır. Tabii ki buna parlamento karar verecektir. Hani benimki sadece bir beyin fırtınası, o kadar. Saygılar.